Bana günaydın, sizlere merhaba. <laughs> Güzel bir sabah. Lastikler soğuk, o yüzden sakin kalmaya çalışıyorum. Bu önleyici sürmeye başladım ama <laughs> bak yine buğulanıyor. Açacağız. Kask üstündeki hava alan yerleri kapatmıştım. Sadece önden alsın, arkadan atsın. Buharı engellemiş oluruz diye. Demek ki yemedi. Alsancak'ta bir sabah turu yapmaya çalışalım bakalım. Bak bak ne güzel gidiyorlar. Aferin size, zekanıza hayran kaldım. <clears throat> Sağda prafo.
I said, are you gonna be my girl? Well, it's a 1, 2, 3, take my hand and come with me because you look so fine. And I really
Bana sıklıkla sorulan sorulardan bir tanesi bu motosikletin yakıt durumu nedir diye. Bakın görüyorsunuz 3. vitesteyim ve devrim düşük. Bu devirlerde işte 4000, 5000, 6000 o devirlerde kullanırsanız yakıtı çok düşük. Ama motosikleti hazır tutmak için şimdi olduğu gibi değil de <laughs> az önce olduğu gibi 9000, 10.000 devirlerde kullanmaya çalışıyorum. Resmi sitesinde ya da kitapçığında belirttiği maksimum torkun 10.000 devir olduğu, yanlış hatırlamıyorsam da maksimum güç 11.000 ya da 12.000 devirdeydi. Maksimum torkta tutmamızın sebebi aslında şu. Maksimum tork yakıtı en verimli kullanabildiğimiz devir. Bu mazotlu araçlarda, mazot kullanan araçlarda fark etmişsinizdir zaten. Genelde vitesi hep maksimum deviri biraz geçtiği zaman, düzeltiyorum, maksimum torkun olduğu devri biraz geçtiği zaman yükseltir. Benzinli araçlarda maksimum torkun olduğu aralık mazotlulara göre daha yüksek diyebiliyorum. Örneğin Şimdi resmi sitesi öyle bir aralık vermemiş ama sallayacağım tamamen. Diyelim ki işte 4000 devirle 10.000 devir arasında maksimum torku verir gibi bir durumu var. Benzinli araçlarda bu böyle bildiğim kadarıyla. Mazotlularda pek öyle değil. Dolayısıyla ben de mazotlu bir araba kullandığım için genel alışkanlığım, aleti eğer verimli kullanmak istiyorsak maksimum torkta kullanmak. <laughs> Tabii az önce söylediğim sebeplerle bu böyle olmuyor. Böyle 10.000 11.000 devir civarında kullanırsanız bu motosikleti 100 kilometrede 5 litre yakıyor. Daha böyle bağırttırarak kullanırsanız onun üstünde çıkıyor olabilir. Ama devri düşük tuttunuz diyelim ki, o zaman 4.5'lara 4.2'lere kadar indiği oluyor. Ben bunu gözlemledim. Rodaj döneminde orada basamıyordum çünkü. Basmak demeyelim de devri yüksek tutamıyordum. Bu motosiklet şehir içi için gerçekten çok güzel bir motosiklet. Şehir dışında da tadını çıkartıyorsunuz. Ya arkadaş sormuştu önerir misin diye. Evet öneririm demiştim. Size de diyeyim. Arkadaşlar ya geçin ya geçin. Sıkıntısı ne şehir dışı yollarda? Arkadaş 250'lik olduğu için tamam 140-150 basıyorsunuz da o kadar rahat basamıyorsunuz. Yani hırt diye uçup gidemiyorsunuz. <clears throat> O da ne sıkıntı yaratıyor? Uzun yolda arkanıza biri takıldı canın size hani ne deniyor ona? Tahrik ediyor. Kuyruğunuzdan ayrılmıyor. Öyle durumlarda mesela şimdi yaptığım <laughs> gibi fırlayıp gidemiyorsunuz. O kadar rahat yükselmiyor çünkü. <clears throat> Yani 120-130'la giderken kurtulacağım diye uğraşırsanız pek o kadar kolay yemiyor. Lastikler soğuk. Hala ısınmış olması lazımdı. Huhu. Şehir içi içerisinde çok öyle hani yüzün üzerinde bir sürate çıkmadığınız için motosikletin ataklığı o konuda gayet keyifli.
Ama şehir dışında yüksek hızlara çıktığınız durumlar oluyor ya da çıkmanız gereken durumlar oluyor. O zaman yemeyebiliyor. O sebeple 250'lik motor, yani bunu kullanıyorsanız keyif alırsınız ama bir süre sonra değiştirme arzusu duyacaksınız bu bahsettiğim sebepten dolayı. Yine de çok güzel bir motor. Fıtı fıtıyı seviyorum. <laughs> Kasım ayının başlarında <clears throat> fıtı fıtıyla gezdiğimiz zaman kasklar bir problem çıkarmamıştı buhu anlamında. Uzun süredir öyle bir problem yoktu. Lakin Kasım sonuyla birlikte artık buhu yapmaya başladı. Pinlock yok bunda. Sanırım takılmıyor da. Alırken de şey denmişti, böyle alttan bir tık var, o buhuyu atıyor diye. Yemiyor arkadaş, yemiyor. Bak şimdi o tık açık zaten. Birazdan buhu olacak. Siz göremeyeceksiniz tabii. Bakın şimdi <laughs> diyorum da. Hop, bir de ben buna buhu giderici sürdüm, şey yaptım, sıktım yani. İşe yarıyormuş buğu giderici. Şu an yapmadı. Ama benzin istasyonundan çıkarken bayağı bir sıkıntı yaşattı bana. Zaten yavaş yavaş buğulaşıyor da. <clears throat> Buğu giderici yanımda bir yerde durup sıkabilirim de. Evet, vizör artık iyice buğu yapmaya başladı. Açalım. Bunu belki şeyden de yapıyor olabilir. Ben kaskın havalandırmalarını, hadi bebeğim, büyük bir eşeklik yapıp viteslerle oynadık. Aman abla, sola açılamıyorum. İşte bu arkadaştan dolayı. Bak bir ay önce burada çekim yapmıştık. <laughs> Bir ay oldu. Yine aynı vaziyette. <laughs> Takipteyiz Aziz Başkan. Hey, sahili bitirdik. Yavaş yavaş eve mi gitsek, yol mu yapsak? Canım yol yapmak istiyor ama. De haydi o zaman buradan çevre yoluna çıkalım. Oradan da Ahmet Bey'li yapalım bakalım. Kaydımızı durduracağım birazdan. Uygun bir yerde yanaşıp. Lan. Monsieur Lombakius.
Go!
Well, it's a 1, 2, 3, take my hand and come with me because you look so fine and I really want to make you mine. I said you look so fine and I really want to make you mine. 4, 5, 6, come on and get your kicks. Now you don't need the money when you look like that, do you, honey?